Yahudiler. KURAN'IN da artık İSLAM'IN da şey yapılma. Bugün gazetede okudum. Ee, e, reforme edilmesi lazım diye yazılar var bugün bugün.
Allah Allah.
Bunlar Yahudiler. İSLAM'I sen git Tevrat'ı reforme et.
Ya edebiliyor musun bakalım?
Hı. Hadi git orada. Peygamberler kendi kızına tecavüz ediyor, orada anlatıyor. Onları reforme et. Bak peki ne yaptılar? Bunlar, bunlar İSLAM'A dayanarak haksızlığa karşı isyan çıkmasın diye İSLAM'I Yahudileştirdiler.
Evet.
Çok kalbimi kırıyorsun. Niye böyle söylüyorsun?
İmamlar haham, müftüler haham başı, başlarında hıyanet işleri başkanı, İSLAM'I Yahudileştirdiler. Eğer bunu yapmasalardı İran'da olduğu gibi İslam esaslı bir başkaldırı olacaktı. İran'da Farisi Yahudileri kovulduğu gibi bizdeki Sabataylar kovulacaktı. E Sabataylar da müftü yaparsın, olmaz. Yahudiden dini lider yaparsın. Tamam. Ha, dini tarafındaki isyan şeyini hallettiler. Dediler, yok. Peki öteki ne? O, o da zaten Yahudi faşizmini laiklik diye yutturuyor. Resmen. Ay ne sevimli masonlar, bunlar laik. Ay yavrum.
<laughs> Ne sevimli masonlar.
Aa, laik, laik, laikliğin güvencesi bu Yahudi ırkçıları. Evet. Türkiye'de şunu yutmamamız lazım. İsmet İnönü ile başlayan bir hastalık var. İsmet İnönü'nün hükümetlerinde bir tane Türk yoktu.
Evet.
Yahudi Şemsettin Günaltay, bir de Nakşibendi hükümetinde bir tane Türk yoktu. Ne yaptı? İmam Hatipleri açtığı gün şeyi kapattı. Köy enstitülerini kapattı.
Hmm.
Şimdi bu, bu C H P'li beyinsizler diyor Menderes kapattı. Ya açın Tebliğler Dergisi'ni görün. <laughs> C H P kapatmış.
Evet.
Bu dört yönlü, beş yönlü, sekiz, sekiz köşeli bakmadan olayları asla anlayamayız. İşte Şeyh Bedrettin.
Evet.
Hem komünistlerin hem tarikatçıların taptığı adam. Türkiye'de komünistler de tarikatçı da ondan. Komünist irtica. İşte ispatı.
Evet.
Türkiye'de komünizm bile irtica olarak geldi canım. Abi ben niye alınayım Müslüman olarak? İSLAM'DA irtica olmaz ki.